Ailem benim başarısız olduğumu söyledi, ta ki kardeşimin hakimi bana bakıp, "Siz vali misiniz?" deyinceye kadar. Ama onun ortaya çıkardığı şey şok ediciydi. Karanlık sırlar gün yüzüne çıktı ve hayatlar sonsuza dek değişti. Kimse sonrasında olacaklara hazırlıklı değildi. Mahkeme salonu tıklım tıklımdı. Herkes Ayla'ya bakıyordu. Avukatlar, medya, annem, hatta o hep mesafeli olan halam bile. Ben ise en arka sırada sessizce oturuyordum. Elim titriyordu ama yüzümde hiçbir ifade yoktu. Yıllar boyunca susmuştum. Şimdi burada, onların ortasında ama görünmezdim. Ve bu tam da istediğim şeydi. Annem beni görünce gözlerini kaçırdı. Sanki orada değilmişim gibi. Her zaman olduğu gibi. O evden kovulduğum günkü gibi. O zamanlar sadece on dokuz yaşındaydım. O videonun yayıldığı, herkesin cep telefonunda beni çıplak izlediği o utanç gününde ailem bana sırtını dönmüştü. "Ne biçim kızsın sen?" demişti annem. "Bizi mahvettin." Ablam, Esra, hiçbir şey söylememişti. Sessizce kapıyı kapatmıştı arkamdan. O sessizlik en çok canımı acıtan şeydi. O gün bugündür konuşmamıştık. Onlar benim için ölmüştü. Ben de onlar için. Ama şimdi Esra yargılanıyordu. Göçmen bir aileyi sınır dışı etmek için delil uydurmakla suçlanıyordu. Bir zamanlar okulun gururu olan, ailemizin yıldızı dedikleri kız, şimdi kamuoyunun önünde parçalanıyordu. Herkes onun suçsuz olduğunu düşünüyordu. Ailemizde. Annem durmadan ağlıyordu. "Esra'ya bunu yapamazlar, o iyi bir kız," diyordu. Benim içinse hiç ağlamamıştı. Hakim kürsüdeydi. Adı Hakime Nilay'dı, sessiz, sert bir kadındı. Esra'nın avukatı son savunmasını yaparken gözleri bir an için salonda dolaştı. Sonra bana takıldı. Gözlerini kıstı. Kafasını eğdi, dikkatlice baktı. Birkaç saniye boyunca kimse konuşmadı. Tüm salon sessizliğe gömüldü. Sonra bir fısıltı geldi. Bir dakika. Sen, sen şey misin? Sen valisin, değil mi? O an zaman durdu. Tüm kafalar bana döndü. Annemin ağlaması kesildi. Babam başını kaldırdı. Esra'nın yüzü bembeyaz kesildi. Bir polis fısıltıyla sordu. "Vali mi? Hangi vali?" Hakime Nilay ayağa kalktı. "Durun," dedi. Sesi şimdi çok daha netti. "Bu duruşmayı bir süreliğine erteleyin. Bu, bu bir şaka mı?" Ben yerimden kalkmadım. Sadece gözlerinin içine baktım ve dudaklarımı kıpırdattım. Benim. Başka hiçbir şey söylemedim. Medya patladı. Dışarıda flaşlar yanıp sönerken salon kaosa dönüyordu. Eski videom tekrar ortaya çıkarıldı. Skandallı vali mahkeme salonunda. Başlıkları anında sosyal medyayı sardı.
Eski ismimi bile yeniden yazdılar. Hiç kimse benim yıllarca yaptığım işleri, yazdığım yasaları, göçmen çocuklar için açtığım merkezleri yazmadı. Ama bu sefer kaçmayacaktım. Ablam bana baktı, gözleri büyümüştü. Fısıltıyla neredeyse yalvarır gibi söyledi. Lütfen bir şey yap, onlar sana inanır. Ben hiçbir şey söylemedim. Arkamı döndüm, ağır adımlarla salondan çıktım. Ve o an herkes anladı. Bu hikayede artık ben susturulamazdım. Geçmiş beni ezemezdi. Onların onayını aramıyordum. Artık benim zamanımdı. Mahkeme salonundan çıktığımda dışarısı savaş alanı gibiydi. Kameralar, mikrofonlar, sorular. Vali hanım, ailenizin davasında tarafsız kalabilecek misiniz? O eski video hakkında ne söyleyeceksiniz? Ablanızı kurtaracak mısınız? Sustum. Yıllarca çalıştım bu sessizlik için. Herkesin konuşup beni yok saydığı zamanlarda ben sessizce büyüdüm. Kendimi inşa ettim. Şimdi bu sessizlik korkudan değil gücümden doğuyordu. Yanıma gelen tek kişi eski danışmanım Leyla oldu. Bunu planlamamıştın değil mi? Dedi endişeyle. Sadece izlemek istiyordum diye fısıldadım. Ama beni tanıdı. Şimdi ne olacak diye sordu. Hiçbir şey dedim. Bu dava bana ait değil, onlara ait. Ama kader başka planlar yapmıştı. O akşam valilik ofisimdeyken eski bir numara telefonuma ulaştı. Aramadı, sadece mesaj attı. Annen hasta, gel, lütfen. İmza yoktu ama kim olduğunu biliyordum, babamdı. Sekiz yıl boyunca sesini duymamıştım. Sekiz yıl boyunca beni her şeyden çok sevdiğini söyleyen adam bir günde susmuştu. Telefonu masaya bıraktım. İçimde öfkeden çok yorgunluk vardı. Gece geç saatlerde ofisimdeki ekranlardan haberleri izledim. Esra'nın davası manşetlerdeydi. Ama artık onun kadar ben de manşetlerdeydim. Skandal videodan valiliğe isimsiz kahramanın dönüşü. Vali, ablasını kurtaracak mı? Aile dramı yargıya taşındı. Birkaç gün sonra meclis oturumuna başkanlık etmek zorundaydım. Göçmen haklarıyla ilgili önemli bir yasa tasarısı geçecekti. Ama herkes başka bir şey bekliyordu. Aileme dair bir söz, Esra'ya dair bir yorum. Mikrofona eğildim, yüzüm sakindi ama gözlerimde fırtına vardı. Sorularınız var, evet ben o videodaki kızım ama ben daha fazlasıyım. O videodan sonra hayatta kalmayı, ayağa kalkmayı, çalışmayı öğrendim. Bugün burada bir politikacı olarak değil, bir insan olarak konuşuyorum. Bu kürsüde oturuyorum çünkü susmadım. Şimdi yine susmayacağım.
Salonda sessizlik oldu. Hiçbir şey söylemeden bile çok şey söylemiştim. Ertesi sabah annemin hastanede olduğu doğrulandı. Solunum yetmezliği, ziyaret izni istediğimi söylediler, gidecektim. Ama bu bir vedaydı, yeniden bağ kurma isteği değildi. Hastane odasına girdiğimde annem zayıf bir fısıltıyla adımı söyledi, gerçek adımı. Zeynep. Kalbim bir an durdu, gözleri doluydu, elimi tuttu. Sana haksızlık ettik dedi. Ben ettim. Cevap vermedim. Sadece başımı salladım. Çünkü bazen affetmek kelimelerle değil suskunlukla olurdu. O sırada kapı açıldı. Esra içeri girdi. Yüzü çökmüştü. Mahkemeden yeni çıkmıştı. Sesi yorgun ama kararlıydı. Sana ihtiyacım var Zeynep. Bunu atlatmak için değil, gerçeği kabul etmek için ben suçluyum. O an ilk kez ablamı gördüm. Gerçek halini, kusurlarıyla, pişmanlığıyla. Belki ilk kez o da beni görüyordu. Odanın ortasında durduk. Yılların kırgınlığı aramızda suskun bir duvar gibi. Ama ilk kez o duvar çatladı. Adaletin ne olduğunu sen öğrettin bana, dedi. Beni affetmeni istemiyorum ama seni anlamaya çalışıyorum. Ağzımı açtım ama kelime çıkmadı. Yine de bu sefer sessizlik acıtmıyordu. Ben geçmişi sırtlanarak yürümeyi bırakalı çok olmuştu. Ama onlar yeni başlıyordu. Esra'nın odayı terk edişiyle birlikte annemin soluk alıp verişi ağırlaştı. Hemşire çağrıldı, monitörler ötmeye başladı. Babam bir köşede durmuş, ellerini dua eder gibi sıkıyordu ama ağzından tek kelime çıkmıyordu. Gözleri bana kaçamak bakışlarla doluydu, utançla, pişmanlıkla ve belki biraz da umutla. Annem o gün ölmedi ama ben orada onun yatağının başında otururken bir başka şeyin öldüğünü hissettim. Onlara geri dönme umudu. İçimde o küçük kız artık yoktu. Sevilmeyi bekleyen, anlaşılmak için çırpınan o çocuk gitmişti. O gece hastaneden çıkarken beni basın bekliyordu. Sorular, flaşlar, kameralar. Ama bu sefer ben durdum. Geri dönüp konuşmaya karar verdim. Mikrofonlar bana doğru uzatıldığında gözlerimin içine baktılar ve ben ilk kez geçmişimi sahiplendim. Evet, o videodaki kişi bendim. Evet, ismim Zeynep'ti ama ben sadece o değilim. O videoyla aşağılandım, dışlandım, ailem tarafından reddedildim. Beni kirli, başarısız, utanılacak biri olarak gördüler. Ama ben vazgeçmedim. Bugün burada bir vali olarak değil, bir kadın olarak konuşuyorum. Herkesin sustuğu yerde ses oldum. Kimsenin inanmadığı yerde kendime inandım. Ve bu benim başarım. Ardından gözüm bir gazetecinin tuttuğu soruya takıldı. Ablanızı kurtaracak mısınız? Hayır, dedim net bir sesle. Çünkü ben artık kimseyi kurtarmıyorum. Ben artık sadece adaleti savunuyorum. Ve adalet kan bağından üstün olmalı.
O sözler ertesi sabah manşet oldu. Validen kardeşine soğuk duş, kimseyi kurtarmıyorum. Meclisteki dostlarım beni destekliyordu ama bazıları sessizce geri çekilmeye başlamıştı. Özellikle aile dostu olarak bilinen siyasetçiler. Bu iş sana zarar verir dediler. Senin profilin çok temizdi. Şimdi her şey kirleniyor. Temiz miydi dedim gülerek. Yıllarca kendi hayatımı gizleyerek, kendimi inkar ederek yarattığım bir profil mi temizdi? O halde kirli olmayı tercih ederim. Aynı hafta içinde Esra'nın davasında yeni bir gelişme yaşandı. Bir tanık Esra'nın baskı uyguladığına dair doğrudan ifade verdi. Kanıtlar netleşiyordu. Avukatları bana ulaşmaya çalıştı. Görüşmek istediklerini söylediler. Reddettim. Ama sonra bir gece Esra yine karşıma çıktı. Bu kez benim evimde, kapımda duruyordu. Yağmur yağıyordu. Saçları sırılsıklamdı. Gözleri bomboştu. Sadece dinle, dedi. Bu benim son isteğim. İçeri aldım. Oturdu. Ellerini dizlerinin üstünde kenetlemişti. Ben her zaman senden iyi olmaya çalıştım dedi. Çünkü annem öyle öğretti. Sen hata yaptın, ben yapmadım. Ama o gün videon yayıldığında ben sevindim Zeynep. Çünkü sonunda ailedeki kusursuz kız bendim. Bunu sana şimdi söylemek bana ne kazandırır bilmiyorum. Ama gerçeği bilmeyi hak ediyorsun. Boğazım düğümlendi. Gözlerine baktım. Orada ilk kez bir şey gördüm. Utançtan arınmış bir samimiyet. Beni kurtar diye değil diye devam etti. Sadece doğru olanı yap, ne gerekiyorsa yap. Ve o an anladım. O gece mahkemede Esra'ya dair değil, kendime dair bir karar vermiştim. Bir kardeş olarak değil, bir yönetici olarak adaletin nereye gitmesi gerekiyorsa oraya gitmesini sağlayacaktım. Sonraki sabah valilikten bir açıklama yaptım. Akrabalık ilişkilerinin karar mekanizmalarını etkilememesi için bir yasa tasarısı sunacağımı ilan ettim. Bu yasa, kamu görevinde bulunan kişilerin ailelerinden gelen baskı, şantaj veya çıkar taleplerine karşı yasal koruma sağlayacaktı. İsmini de koydum, Zeynep Yasası. Basın sustu. Siyaset dünyası karıştı. Ama toplum, halk, onlar alkışladı. Çünkü bu sadece benim hikayem değildi. Bu on binlerce insanın hikayesiydi. Dışlanan, susmaya zorlanan, ailen böyle istiyor denilerek bastırılan herkesin. Ve o akşam annem öldü. Telefon geldiğinde Esra yanımdaydı. Sessizce haber verildi, konuşmadık. Ama o an aramızda bir şey değişti, bir şey çözüldü. Belki affetmek değildi bu ama başlangıçtı. Ve ben içimden sadece şunu söyledim. Artık geri dönmeyeceğim. Ama geçmiş de artık beni tutamayacak. Annemin cenazesi sade yapıldı. Sessiz, kısa, gözlerden uzak bir merasim.
Ne televizyon kameraları vardı ne de gazeteciler. Sadece aile ya da geriye ne kaldıysa ondan. Babam başını eğmiş, hiçbir yere bakmıyordu. Esra siyah bir pardösüyle yanımda yürüyordu ama ellerimiz hiç değmedi. Kuzenim Cem oradaydı, yıllardır görmemiştim onu. Halam Ayfer de gelmişti, gözleri yaşlıydı ama bana hala mesafeli. Kardeşim Metin, en küçüğümüz, gözlerini saklayan güneş gözlükleriyle arkalarda duruyordu. Hiç konuşmadı. Biz yedi kişiydik. Bir zamanlar aynı sofrada gülerek oturduğumuz, şimdi ise birbirimize yabancılaşmış yedi kişi. Mezar başında imam duasını ederken annemin bana yaptığı son konuşmayı düşündüm. O hasta yatağındaki titrek sesiyle söylediği "Sen aslında bizi kurtardın" cümlesini. O zaman anlamamıştım ama şimdi hissediyordum. Onları kurtarmak için değil, kendimi kurtardığım için, o yükten, o susturulmuşluktan, o değersizlik hissinden, belki de en çok onlara bunun mümkün olduğunu göstermiştim. Cenazeden sonra herkes yavaş yavaş dağıldı. Ama babam geride kaldı, sessizce yanıma yürüdü. Ellerini cebine koymuş, gözlerini ufka dikmişti. Konuşmaya çalıştı ama dili dönmedi. Sonra birden cebinden buruşuk bir mektup çıkardı. Bana uzattı. "Annen yazdı," dedi. "Senin doğum gününden bir gün önce hastanede." Zarfı titreyen ellerimle aldım. Açıp hemen okumadım. Ama babam gitmeden önce bir cümle söyledi. "Seninle gurur duyuyorum kızım. Keşke bunu daha önce söyleyebilseydim." O an ne gözyaşı döktüm ne de sarıldım. Ama içimde bir düğüm yavaşça çözülmeye başladı. Onayları için yaşamadığımı artık biliyordum. Ama bazen geç gelen sözler bile bir yaranın kabuğunu yumuşatabiliyordu. O hafta içinde Esra'nın davasında karar günü geldi. Mahkeme salonu yine doluydu. Ben arka sırada, göz önünde olmayacak bir köşede yerimi aldım. Esra hakimin önünde başını eğmişti. Savcı delilleri sundu, avukat son savunmasını yaptı. Hakime Nilay gözlerini kapatıp birkaç saniye sessiz kaldı. Sonra kararı okudu. Sanık Esra Yalçın, görevi kötüye kullanma ve delil tahrifatı suçlarından dolayı iki yıl denetimli serbestlik cezasına çarptırılmıştır. Cezaevine girmeyecek, ancak kamu hizmetinden men edilecektir. Salonda hafif bir uğultu oldu. Esra derin bir nefes aldı. Ne sevindi ne de yıkıldı. Sadece kabul etti. Bu onun dönüşümünün sessiz başlangıcıydı. Duruşma sonrasında dışarı çıktığımızda Esra yanıma geldi. Omuz omuza yürümeye başladık. O bana bakmadan sordu. "Şimdi ne olacak?" "Her zamanki gibi," dedim. "Hayat devam edecek. Sen kendinle, ben kendi yolumda." "Beni affettin mi?" diye sordu sessizce. Duraksadım. "Seni affetmem gerekmiyor Esra ama artık sana öfkeli değilim." O an gözleri doldu. Belki ilk kez gerçekten ağlıyordu. Ve belki ilk kez gerçekten insandı, ablaydı. Ve sadece kendi hatalarıyla değil, kendi acılarıyla da yüzleşen biri. Aynı akşam mektubu açtım. Annemin el yazısı tanıdıktı ama eskiye göre daha titrekti. Satırlar şöyleydi.
Zeynep'im, eğer bu mektubu okuyorsan artık seninle yüz yüze konuşamayacak durumdayım demektir. Sana yaptıklarımız affedilir gibi değil. O gün seni kapıdan gönderdiğimde aslında kendi utancımı kapatmak istemiştim. Seni değil, kendimi susturmuştum. Ama sen susmadın. Bir anne çocuğuyla gurur duyduğunda ona sarılmak ister, sana sarılamıyorum. Ama bil ki seni izlerken, senin haberlerini okurken yüreğim dolup taştı. Sen bizim sessizliğimizi yıktın ve bunu yaparken bizden daha iyi biri oldun. Beni affetme, sadece hatırlama. Çünkü sen bu ailenin lekesi değil, en parlak ışığı oldun. Seni hep sevdim ama söyleyemedim. Annen. Mektubu okuduktan sonra uzun süre pencerenin önünde durdum. Şehir ışıkları parlıyordu. Uzakta bir ambulans sesi, daha ötede gülüşen çocuklar, hayatın sıradan ama büyülü sesleri. İşte ben artık oradaydım. Geçmişin içinde değil, hayatın tam ortasında ve artık hiçbir şey beni oradan çekip çıkaramazdı. Bir yıl geçti. Zeynep artık sadece bir vali değil, ülkenin dört bir yanında saygı duyulan bir liderdi. Zeynep yasası, meclisten oy birliğiyle geçmiş, kamu görevlilerine yönelik ailevi baskı ve şantajlara karşı yasal koruma getirmişti. Artık hiçbir kadın, hiçbir erkek, kan bağının sopasıyla ezilmeyecek, geçmiş hatalarının boyunduruğunda görev yapmayacaktı. Ama o yıl içinde yaşananlar sadece siyaset dünyasını değil, Zeynep'in iç dünyasını da değiştirdi. Esra, mahkeme kararından sonra şehir dışına taşındı. Küçük bir sivil toplum kuruluşunda gönüllü çalışmaya başladı. Aralarındaki ilişki bir mucize gibi düzelmedi ama kopmadı da. Zeynep'in doğum gününde ilk kez içten bir mesaj attı. Küçükken seninle aynı odada uyuduğumuz geceleri özledim. Belki bir gün yeniden konuşuruz. Zeynep sadece bir kalp emojisiyle yanıt verdi. Bu kadarı şimdilik yeterdi. Kardeşi Metin yıllar sonra ilk kez onunla kahve içmeye geldi. Kafede oturduklarında Metin telefonu çıkarıp eski bir fotoğraf gösterdi. Annelerinin gençliği, Zeynep'in altı yaşındaki hali, Esra'nın gülümsemesi. Bu fotoğrafa ne zaman baksam, dedi Metin, hep şunu düşünürüm. O küçük kız nasıl oldu da hepimizin önüne geçti? Zeynep güldü. Geçmedim, dedi. Sadece yolumu çizdim. Siz başka yollara gittiniz ama hala aynı gökyüzünün altındayız. Babasından düzenli mektuplar gelmeye başladı. Telefonda konuşmak istememişti ama yazmak onun için daha kolaydı. Her mektupta biraz daha baba oluyordu. Bir mektubunda şöyle yazmıştı. Bazen düşünüyorum, eğer seni savunacak cesaretim olsaydı, belki senin gibi biri ben olabilirdim. Ama olmadım, sen oldun, gurur duyuyorum. Bu sözleri Zeynep içini burkan bir mutlulukla okudu, içinden geçirdi. Affetmek unutmaktan geçmiyor ama iyileşmek bazen en güzel intikamdır.
O yılın sonunda bir davet aldı. Uluslararası bir kadın liderler zirvesi. Konuşma yapması isteniyordu. Zeynep ilk başta kararsız kaldı. Hayatını hep perde arkasında inşa etmişti. Göz önünde olmak yine geçmişini canlandıracaktı. Ama sonra aynaya baktı. Aynada gördüğü kadın korkmuyordu artık. Konuşma günü sahneye adım attığında alkışlar yükseldi. Kalabalık karşısında durdu, mikrofonu aldı. Sesini yükseltmeden yavaşça konuşmaya başladı. Ben bir zamanlar utançla dışlanmış bir genç kızdım. Bir videoyla herkesin alay ettiği, ailesinin yüz çevirdiği biri. Ama aynı zamanda o karanlıkta kendine yeni bir ışık arayan bir insandım. Bugün buradayım çünkü susmadım. Çünkü bana sus diyenlere rağmen konuştum ve öğrendim. Bazen kendi hikayemizi yazmak aileden değil kendimizden başlar. Kendi adınızı yeniden kurduğunuzda soyadınız sizi tanımlamaz, siz onu tanımlarsınız. Kalabalık ayakta alkışladı. Bazıları ağladı, bazıları kendini gördü o sözlerde. Konferans sonrası sahne arkasında biri onu bekliyordu. Leyla, eski danışmanı, artık yakın arkadaşı olmuştu. Ona sarıldı. "Yıllar önce seni sokak sokak koşarken izliyordum. Şimdi dünya seni izliyor," dedi gülerek. Zeynep omzunu silkti, gözleri doldu. "Ama artık kaçmıyorum, sadece yürüyorum, kendi yolumda." Sonraki haftalarda Zeynep küçük ama çok anlamlı bir karar verdi. Annesinin eski evini restore ettirip kadınların güçlenme merkezine çevirdi. Kapısına annesinin mektubundan bir cümle yazıldı. "Sen bu ailenin lekesi değil, en parlak ışığı oldun." Ve bir sabah merkezin açılışında Zeynep küçük bir kızla tanıştı. Adı Elif'ti. Göçmen bir annenin kızı. Elif ona sessizce yaklaştı, elini tuttu. "Ben de vali olmak istiyorum," dedi kocaman gözlerle. Zeynep eğilip onun göz hizasına geldi. "Olacaksın," dedi. "Benden bile daha iyi olacaksın." O an gökyüzü daha aydınlıktı. Geçmişin gölgeleri geride kalmıştı. Zeynep artık sadece hayatta kalmıyordu, yaşıyordu, seviliyordu, saygı görüyordu. Ama en önemlisi kendini affetmişti. Bu onun gerçek zaferiydi.
Eğer bu video sizi herhangi bir şekilde etkilediyse, kanala abone olun ve görüşlerinizi bırakın.